Oğlum sıralamada e, Anadolu Öğretmen Lisesi mezunu.
Hı hı.
Ek puanlı on üç binlerde.
Tamam.
E, bir Gazi, ODTÜ ya da oraları tercih etsek diyoruz. Şu anki listeliğe göre tutmuyor.
Hı hı.
Ne kadara kadar tercihler yapması gerektiğinden mi?
Ne te- ne istiyor? Ne istiyor?
Matematik öğretmenliği istiyoruz.
Matematik öğretmenliği istiyor. Peki.
Ya da okul öncesi eğitim.
Tamam. Okul öncesi öğretmenliği de olabilir.
Matematik öğretmenliği yani ek puanla da tercih edilebildiği için Türkiye'de en üst sıralardan öğrenci alan bölümlerden biri. on üç binler biraz zor gözükse de az önce söylediğim gibi bu yıl üst grupta yığılma biraz daha az olduğu için geçen yıla göre daha yani ihtimal fazla gibi görünebiliyor.
Şansını deneyecek.
Yani şansını deneyecek tabii, onu bir şekilde yazacak.
Zaten yazacak.
otuz tane tercihi var.
Evet.
Yani bunu doldurmasının hiçbir sakıncası yok. Yani on üç binlerde belki on binlere, dokuz binlere de e, ulaşabilir e, bu yılki e, istatistiklere baktığımızda. Hani öyle bir e, durum söz konusu. Şansını deneyecek ama
Yani hocam üst gruplar derken hani e, L Y S'nin zor olmasından kaynaklı mı bu sıralamalarda biraz gerileme bekliyorsunuz?
e, yani şöyle e, aslında matematik e, netlerinde çok büyük bir fark yok e, bu yıl ama geometri netlerinde bir düşüş var.
Hı hı. Bir fark var değil mi?
Büyük bir fark var Türkiye ortalamasında.
Hı hı.
Bir de Y G S ortalamasında biraz düşüş olduğu için e, özellikle e, ham puanda üç yüz kırk ve üzeri alan M F e, puan türündeki öğrenci sayıları yarı yarıya düşmüş. Yani atıyorum geçen sene e, üç yüz kırk puan alan, yani tahmini bir rakam söyleyeceğim şu, şimdi şu anda ezberimde değil.
Hı hı.
E, üç yüz kırk üzeri puan alan öğrenci sayısı dört bin iken e, bu yıl iki bin civarında.
Yarı yarıya.
O yüzden evet e, şansları biraz daha fazla. O nedenle yani evet yani e, matematik öğretmenliği dediğim gibi yüksek puandan ve tercih edilen bir bölüm olduğu için garantisi yok ama mutlaka yazabilir.
Marjı geniş tutacağız o zaman bu yıl. Kaçtan başlasın şimdi? on üç binde. Yani dokuz binden başlayıp e, otuz bine kadar mı insin hocam?
Daha bile e, tabii daha bile yani beş altı binden bile başlayabilir, altı binden başlayabilir.
Ya ilk hayali üç taneyi yazsın zaten.
Tabii tabii yazsın yine de hani altı binden başlayabilir. Ondan sonra zaten e, inebildiği kadar e, aşağıya inecek.
İnsin.
Okul öncesiyle ilgili yine bir soru sordu. E, matematik öğretmenliği olmazsa hani okul öncesi bu e, Y G S puanıyla alan bir bölüm.
Evet.
E, kontenjanı altı binlerde ama bu yıl e, çok az da olsa bir düşüş var okul öncesi programında.
Öyle mi? Hı. Talep de çok.
Evet, çok az da olsa talep de çok, bunu da yazıp e, deneyecek şansını.
Şansını deneyecek. Umarım güzel haberlerini alacağız.
Evet, evet. Ama başka yerleri de yazsın. Çünkü on üç binlerdeki bir sıralama gayet güzel bir sıralama.